Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. <clears throat> Maçla ilgili maça çok iyi başladığımız bir maç oldu. iki sıfırda öne geçtik. Birinci penaltıyı yedikten sonra biraz rakip daha e, çok üzerimize gelmeye başladı. Ondan sonra e, rakibin kazandığı ikinci bir penaltı oldu. Bence ben penaltı olmadığını düşünüyorum. Neden penaltı olmadığını düşünüyorum? Çünkü ondan önce Papiss Cisse'ye yapılan bir faul var. O verilmesi gerekiyordu. Kafaya çıkmasını engelledi rakip. Ha, ondan sonraki pozisyon penaltı pozisyonu. Evet, penaltı pozisyonu ama ondan önce söylediğim gibi bir faul vardı. yetmiş beş dakikaya kadar, ilk penaltıya kadar iyi bir maç oynadığımızı düşünüyorum. Genel fotoğrafa baktığımızda yeni gelenler, uyum süreci, e, sonuçta on dört tane yeni transfer yaptık. Bu futbolcuların e, bir iki haftada bu şekilde birbirine çabuk bir şekilde birbirine alışması da kolay değil. Çünkü neden kolay değil? Bir hafta birisi geliyor, iki hafta sonra yine bir yeni transfer geliyor. Tüm antrenmanlarımızı yeniden başlatıp baştan göstermemiz gerekiyor. Ne istediklerimizi. Ama şu an milli maç arası bizim için iyi olacağını düşünüyorum. Ee, arkadaşlarımızla, eksik olanlarla e, daha iyi bir çalışma programı olacak. Ve milli maç arasından sonra daha iyi bir Fenerbahçe izlettireceğimizi düşünüyorum. O sadece Ozan'dan veya Mert Hakan'ı oyuna soktuk, rakip daha fazla üzerimize geldi diye bir şey yok. Biz takım futbolu oynuyoruz. Bizim ve benim e, oynattığım sistemde e, herkesin birlikte hareket etmesi gerekiyor. Bir iki kişi birlikte hareket etme, bireysel yanlış baskı yaptığımızda e, boşluklar ulaşıyor. Onu yaşadık. E, Bu soruyu demin cevaplandırdığımı düşünüyorum. E, Tekrar söylemek e, istiyorum. Tabii şu an gelen on dört transfer var. Bunların uyum süreci kolay değil. Her hafta veya iki haftada bir yeni futbolcu geldiğine bakarsak tüm çalışmalarımız baştan, hücum opsiyonlarımız, defans anlayışımız, yeni futbolcularımıza hep bunlar tekrar tekrar gösterilmesi gerekiyor. Ha bu bunu şey olarak e, algılamayın, e, bahane olarak takım bazen işte hatalar yapıyor. Hatalar futbolda tabii ki olacak. Ama çalışarak her şeyi düzelteceğiz. Pazartesi günü transfer periyodu bittiğinde ondan sonra daha iyi işimize konsantre olacağız. Çünkü transfer bittiğinde futbolcunun kafasında kim gelecek, kim gidecek, bunlar da dolaşıyor maalesef. beş Ekim'den sonra daha rahat bir şekilde işimize konsantre olup daha güzel bir Fenerbahçe izleteceğiz inşallah.
İkinci soruyu demin cevaplandırdığımı düşünüyorum. Ee, ilk soru hakimle ilgili fazla bir şey söylemeye gerek yok. Sadece ikinci penaltıdan önce faul olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü Papis'in kafa çıkmasını e, rakip engelliyor, omuzuna basıyor. Orada engelleniyor. O bir faul. Ee, ha, ondan sonrası devamı penaltı. Evet, penaltı. O yüzden hakem de penaltıyı verdi. Ee, ve rakip kaçırdı. Ama rakibi de tebrik ediyorum. İyi bir maç oynadılar. Ee, ikinci yarı özellikle. Samatta'nın performansı ikinci maç olmasına rağmen ve az süre bizimle çalışmasına rağmen iyi bir maç sergiledi. Tabii önümüzdeki haftalar bu daha da iyi olacak. Ee, ko- koşu yolları olsun, ee, arkadaşlarına uyum süreci olsun. Ee, Altay'ın zaten kalitesi belli. Türkiye'nin en iyi kalecilerinden bir veya iki, iki kaleci arasına geliyor. Ee, üzerine koyacaktır. Ee, ikinci penaltıyı kurtararak bize üç puanı bu anlamda kazandırmış oldu.